Plakayı görüyor musun?
Abi ya plakayı alıyor.
Plakayı görüyorsan ya.
Sen manyak mısın şerefsiz? Geri zekalı. Ya dursana şu, şu, şu sıkıştır şunu dursun ya. Başlarım şu geri zekalının yaptığına ya. Ayıp bir şey ya. Onu bir kameraya alın da onu asla şikayet etmek lazım. O onu yap. Ayıp bir şey ya.
Ya konuşmam ben altına. Ne bileyim şimdi ya.
Hocam siz ona uyumayın. O, o sapıtmış ya. O, o inanın hasta ya. Ya onun ne yapacağı belli değil. Burada insanlar var.
Bu nereden önüne çıktı senin?
Bekliyor o zaman da gitmiyor ki abi.
Nerede bu senin önüne çıktı ya?
E S'den kardeş.
He?
E S'den mi çıktı kardeş?
Niye, niye böyle yapıyor bu?
Lan E S Kafayı
He?
İnsanlar ruh hastası.
yirmi iki sıfır dokuz.
Ya dur geç bir dur dur. Dur la bir dur la gitme lan.
Aç kapı.
Ya senin ne işin var mübarek?
Sorun.
Senin zorun ne?
Beni refüje çıkarsan eline ne geçecek?
Sen, sen niye çıkıyorsun önüme? Bir bayansın, ayıp değil mi?
Ha, medyatik olalım olur mu?
Bak çekiyor.
Çeksin istediği kadar.
Tamam yarın ben sana
Sen beni refüje
Bak bak.
şikayetçi olacağım.
Tamam bak.
çıkarsan ne olacak lan?
Sen suçlusun.
Ne suçlusu be?
Tamam. Hanımefendi bak bak.
Ya önüme kırıyorsun bak adam çekiyor önüme.
Bak.
Çeksin canım benim.
Bak bak. Tamam.
Medyatik mi olalım?
Canım ben eli salla o zaman bir de.
Tamam tamam.
Terbiyesiz.
Geç şuraya ya.
Kent Park çıkışında
Yarın ben şikayetçi.
Hanımefendi tamam
Ya
atmadın mı beni refüje?
tamam.
sen niye çıkıyorsun?
Bak orada O B S var.
Çok ayıp bir şey senin.
Polise de haber ver. Ne ayıp bir şey be.
Bak bak.
Ya sen, ben sana yol veriyorum
Sen beni kadın zannedip
Ablacığım tamam tamam.
gidiyorsun.
korkup gideceğimi zannettin.
Tamam. Hadi hadi.
Ya ne korkup gitmek?
Saygısız.
Saygısız sensin.
Ya bir geç bak.
Terbiyesiz.
Bir de bayan olacağım.
Trafiği kapatıyor.
Bayan olmazsa
Trafiği kapatıyor.
Sensin.
sen az.
Hadi el kol hareket.
Hanımefendi. Tamam.
Tavrını takın. Çekiyor. Hadi tavrını takın.
Görüşeceğiz, çekiyor. Ben sana şikayetçi olunca belli olacak yolda.
Saygısız. Ben sana şikayet.
Tamam.
Ben senden önce oldum şikayetçi.
Görüşeceğiz seninle.
Saygısız.
Tamam hadi geç.
Ya çekme.
Ama sizin bu
Terbiyesiz.
Ya Serdar tamam.
sizin insanların hayatıyla oynamanıza
Çok ayıp bir şeysin.
Evet, o benimkiyle oynayabilir
gerek yok ablacığım.
Ben sana
Ya sizin de
mi peki?
yanlış yapsam bile sen
O benimki.
yaptığınız yanlış.
yapamazsın.
O yanlış yap.
Ne yaptım ben?
Siz bizim hayatımızla oynuyorsunuz. Biz içerideyiz. İç, içeride otuz
Ya
Kim çıktı?
kişi var.
arkadaşım beni refüje attı, gördün mü? Şahit oldun mu onu?
Ama siz çıkmayın o zaman.
Beni duvarlara sokmak
Ben ana
Hayır ben onu
için.
yoldayım.
demiyorum.
Olmalı.
Yanlış yapmış olabilir ama yanlışa yanlış yapılmaz.
Ben ana yoldayım. Nasıl yanlış yapacağım?
Saygısız.
Ben ana yolda siz önümüze çıkıyorsunuz.
Polis dedi ki takip et. Az, az sonra durduracağım.
Yanlışa yanlış ya, tamam geç.
Görüşürüz. İyi çek, iyi. İyi çek olur.
Çekti zaten, çektim ayaklarını.
Ne sinirlenmemesi be.
Hadi bak.
Artist bir de orada direksiyonda gülüyor. Saygısız herif.
Tamam hanımefendi. Devam edin lütfen hadi.
Belki ruhsatın bile yoktur biliyor musun?
Ya her şey var arabanın, siz devam edin, devam edin.
Tamam.